Genç gurbetçi ile anlaşma sağlandı. Beşiktaş'ta transfer imzaya kaldı. Beşiktaş'ta gelecek sezon adına çalışmalarına başlayan kurmayların, Bundesliga 2'de forma giyen genç oyuncu için prensipte anlaşma sağladığı aktarıldı. Ole Gunnar Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş'ta kurmaylar gelecek sezon için transfer çalışmalarını hızlandırdı. Siyah beyazlıların, bu doğrultuda Bundesliga 2'de oynayan genç oyuncuyu radarına aldığı öne sürüldü. Beşiktaş Scout şefi Eduard Graf'ın genç oyuncunun transferinde kilit rol oynadığı belirtildi. Sabah'ın haberine göre, Eduard Graf'ın Muhammed Damar'ı Beşiktaş'a önerdiği kaydedildi. Eduard Graf'ın Beşiktaş'ta göreve başlamadan önce Muhammed Damar'ı transfer için ikna ettiği aktarıldı. Genç futbolcunun bonservisini elinde bulunduran Hoffenheim ile de anlaşma sağlandığı belirtildi. Eduard Graf'ın Muhammed Damar'ı uzun süredir Borussia Dortmund için izlediği kaydedildi. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın genç futbolcu için Hoffenheim ile prensip anlaşmasına vardığı aktarıldı. Transferin sadece imzaya kaldığı vurgulandı. 20 yaşındaki 10 numara, bu sezon kiralık olarak forma giydiği Elversberg'de 24 maça çıktı. Muhammed Damar, bu müsabakalarda 7 gol attı ve 5 asist üretti. Muhammed Damar'ın Hoffenheim ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. 20 yaşındaki 10 numaranın güncel piyasa değeri 1.500.000 euro.